Hüdapar'ın dış gündem değerlendirmesiyle devam ediyoruz. HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Serkan Ramanlı, Türkiye'nin dış politikasına dair de değerlendirmelerde bulundu. Ramanlı, Türkiye-Siyonist rejim ilişkileri hakkında uyarılarda bulunurken Suriye meselesinin çözümü hakkında da konuştu.
Türkiye-Siyonist rejim ilişkilerinde adına normalleşme denen bir sürece girildi. Geçtiğimiz günlerde karşılıklı büyükelçi atama kararı alındı. Konu Hüdapar'ın da gündemindeydi. HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Serkan Ramanlı, Türkiye-Siyonist rejim ilişkilerini değerlendirdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları ve Siyonist rejim, Filistinlileri katlederek ve onların topraklarını işgal ederek hayat bulan ve bunu sürdüren bir çetedir. Saygın bir devlet ve ülke asla değildir. Hiçbir alan ve platformda böyle bir muamele görmemelidir. Bu rejimle kurulacak her ilişki ve atılacak her adım, Kudüs davasını zayıflatacak, yalnızlaştıracak, yapılan işgali meşrulaştıracak ve beraberinde yeni işgal ve katliamları getirecektir.
Ramanlı hem Kudüs davasını savunmanın hem de işgal rejimiyle ilişkileri geliştirmenin bir arada yürütülemeyeceğini vurguladı.
Siyonist rejim elbette sadece Filistin için değil, Türkiye'de dahil bütün coğrafyamızın güvenliği için bir tehdittir. Kurulacak ilişkiler halkımızın ve ülkemizin menfaatine değil, aksine aleyhine olacaktır. Bir taraftan Kudüs davasını ve Filistinlilerin hakkını savunmak, diğer taraftan da işgal rejimiyle ilişkileri geliştirmek bir arada yürütülemez. Kudüs davasını savunmanın yolu Siyonistlerle ilişki geliştirmek değil, işgal ve katliamlarla özdeşleşen işgal rejimi tanımamaktan geçer.
HÜDA PAR Sözcüsü Serkan Ramanlı, Siyonist rejimle ilişkilerin kesilmesi çağrılarını yineledi.
Hiçbir vaat ve ulusal çıkar Kudüs davasından ve hakkı ayakta tutmaktan daha önemli ve kıymetli olamaz. Hükümet ve devlet yetkililerini bu yanlıştan bir an evvel dönmeye ve işgal rejimiyle bütün ilişkilerini derhal kesmeye davet ediyoruz.
Ramanlı, Türkiye'nin yeni Suriye politikası hakkında da değerlendirmelerde bulundu.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun muhaliflerle Suriye rejiminin barıştırılması gerektiğine, aksi halde Suriye'de kalıcı bir barışın mümkün olamayacağına dair açıklaması önemlidir.
Suriye'deki sorunun bütün bölgeyi olumsuz yönde etkilediğini ifade eden Ramanlı, ihtilafları derinleştiren Suriye İç Savaşı'nın sonlanması için vakit kaybetmeden harekete geçilmesi gerektiğini belirtti.
Türkiye ve İran başta olmak üzere bütün bölge ülkeleri tarafların ön koşulsuz şekilde bir araya gelmesini sağlamalıdır. Türkiye, akan kanın durması, mültecilerin güvenli geri dönüşü ve muhaliflere yönelik baskının sona ermesi şartıyla Suriye rejimiyle doğrudan görüşmeleri başlatmalıdır. Ülkede tüm unsurların dahil edildiği yeni bir siyasi süreç başlatılmalı, ülkenin yeniden inşası için tüm bölge ülkeleri üzerine düşen katkıyı sunmalıdır.